Rabbik ve tebettel ileyhi tebtila. Sürekli Rabbinle bir ol, sürekli Allah'la bir ol, sürekli Allah yolunda yürü. Ve tebettel ileyhi tebtila. Ona doğru Rabbinin adını ve bütün benliğinle ona yönel. Senin Rabbin öyle bir Allah ki Rabbul meşriki vel mağribi la ilahe illa huve fettehizhu vekila. Allah öyle bir Allah ki o doğunun da batının da Rabbidir. Ondan başka hiçbir ilah yoktur. Öyle ise onu vekil edin, onu vekil edin. Vekkel alallah ve kefa billahi vekila. Eğer dışarıdan herhangi bir sıkıntı yaşarsan vasbir ala ma yekulun vehcurhum hecran cemila. Yaşadığın her türlü sıkıntıya karşı sabret, göğüs ger, vehcurhum hecran cemila. En güzel şekilde orayı terk et ve çık. Rabbim Azze ve Celle bizlere bu yolda yürümeyi nasip etsin. Onların söylediklerine sabret, onlardan da güzellikle ayrıl, oradan çık. Sen oradan çıkıp giderken Allah Azze ve Celle orada hazır ve nazır olarak وَذَرْنِي وَلِلْمُكَذِّب۪ينَ اُلُوا النِّعْمَةِ, o nimetler içinde o güçleri var iken, imkanları var iken insanlara savaş açan, insanlarla uğraşan, insanları gücü nispetiyle hareket eden Allah Azze ve Celle onlarla beni başa baş bırak. وَذَرْنِي وَلِلْمُكَذِّب۪ينَ اُلُوا النِّعْمَةِ وَمْهِلْهُمْ قَلِيلًا. Onlara mühlet ver, sabırlı ol. Nitekim içinde yüzen o yalancıları bana bırak diyor Allah. Onları biraz mühlet ver. Başka bir ayetle Yüce Rabbimiz şöyle devam ediyor. Em hasibtum en tedhulul cenne وَلَمَّا يَأْتِيَكُمْ مَثَلُ الَّذ۪ينَ خَلَوْا مِنْ قَبْلِكُمْ مَسَّتْهُمُ الْبَأْسَاءُ وَالضَّرَّاءُ وَزُلْزِلُوا حَتَّى يَقُولُ الرَّسُولُ حَتَّى يَقُولَ الرَّسُولُ وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا مَعَهُ مَتَى نَصْرُ اللّٰهِ أَلَا إِنَّ نَصْرُ اللّٰهِ قَرِيبٌ. أيها المؤمنون، أيها المسلمون، عباد الله، صلوا على رسولنا محمد.
Gelişi güzel cennete gireceğimizi mi sandık? Allah öyle diyor. Em hasibtum en tedhulul cenne. Siz böyle cennete güzel, gelişi güzel cennete gireceğinizi sandınız. وَلَمَّا يَأْتِيَكُمْ مَثَلُ الَّذ۪ينَ خَلَوْا مِنْ قَبْلِكُمْ. Sizden öncekileri başlarına geldikleri gibi sizin başına gelmeyince, onların başına ne geldiyse bizlerin başına gelmedikçe cennete giremeyeceğimizi söylüyor Allah. Çünkü Allah öncekileri imtihan ettiği gibi bizleri de imtihan edecek. Messethumul be'sâ'u ve'd-darrâ'u ve zulzilû. Onları darlık, sıkıntı, savaş, açlık, her türlü her türlü sıkıntılara maruz kaldılar. Ve zulzilû, sarsıldı onlar. Yani ayakta dururken bile zorlandılar. Yürürken zorlandılar, yaşarken zorlandılar. Bir öne, bir arkaya, bir sağa, bir sola sarsılmaya başladılar. Hatta yekulur Resulü vellezine amenu. Bizzat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dile gelecek. Onunla beraber iman edenler de dile gelecek. Hatta yekulur Resul, Resulullah söyleyecek önce. Vellezine amenu ma'ahu, onunla beraber iman edenler bile onlar da dile gelecek. Amenu ma'ahu meta nasrullah. Allah'ın yardımı ne zamandır? Allah'ın yardımı ne zamandır diyecekler. Allah Azze ve Celle onlara şöyle cevap veriyor. Ela inne nasrullahi karib. Allah'ın yardımı yakındır. Biz bu ayeti nasıl görmemiz gerekir? Nasıl hareket etmemiz gerekir? Eğer biz geçmiş ümmetlere bakmamıza gerek yok. Çünkü onlar bin dört yüz yıl aradan geçmiş Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Oysa insan şöyle önüne bir baksa, hayatına bir baksa, yaşadığımız depremden hayal edin. Allah Azze ve Celle depremden önceki bir ümmeti hayal edin, bir milleti hayal edin. Lüks hayat içinde yaşarken şu anki hayatı hayal edin. İnsanlar nasıl bir hayat yaşıyor?
Eğer bu zilzala uğradığımızdan bir şey çıkaramadıysak, inan ki nasıl cennete gireceğiz, nasıl hareket edeceğiz? Bir bakın Filistin'de, Filistin'deki önce hayatlarına bakın, şimdiki hayatlarına bakın. Bir ibret gözüyle bakalım, ibret nazarıyla bakalım. Onların önceki hayatı nasıldı? Lüks bir hayat, arabalarıyla, her şeyleriyle dolaşırken şu an ellerindeki bütün imkanlar alındı. Bir hayal edin. Eğer bir insan bunlardan ibret alamıyorsa cennete nasıl girecek? Oysa Allah Azze ve Celle وَلَا تَحْسَبَنَّ اللّٰهُ غَافِلٌ عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ. Zalimlerin yaptıklarından Rabbimin gafil olduğunu sanma. Çünkü Allah Azze ve Celle her şeyi gören ve her şeyi bilendir. Şunu da öyle bilmemiz gerekir ki bu ayeti Filistin kardeşlerimizin şu an yaşadıklarını, yaşadıkları hayal edin. Em hasibtum en tedhulul cenne. Kardeşlerim, siz ancak bu ayetle muhatap olursunuz. Neden? وَلَمَّا يَأْتِيَكُمْ مَثَلُ الَّذ۪ينَ خَلَوْا مِنْ قَبْلِكُمْ. Geçmiş ümmetlerin başlarına geldi gibi sizlerin başına geldi. Daha bizim başımıza gelmedi. Bizim böyle bir ayetle hitap olmamız zor. Çünkü idrak edemiyoruz, anlayamıyoruz. Depremdeki önceki hayat farklı, şu anki hayat farklı. İnsanlar bunu idrak edemiyor, göremiyor. Oysa siz zilzala uğradınız, savaşa uğradınız, açlığa uğrandınız. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke devrinde ashabını bu şekilde öldürmediler mi? Ona hicret emri gelinceye kadar on bir yıl boyunca ashabı inim inim illemedi mi? Çünkü bir bedel ödenmesi gerekiyordu. Allah Azze ve Celle o bedeli ona ödettiği gibi bu insanlar şu an bedel ödemekle mükellef. İnsanlar şu an bunu idrak edemiyor ama en kısa zamanda nasıl deprem gelince idrak etti, nasıl bildi, bunu da öyle idrak edecekler. Ancak yaşayınca bilecekler. Oysa siz yaşayınca, bunu idrak edince, savaşlar öyle devam edince üzerinizde مَثَلُ الَّذ۪ينَ خَلَوْا مِنْ قَبْلِكُمْ, geçmiş ümmetlerin yaşadığı tıpkısını yaşadınız. مَسَّتْهُمُ الْبَأْسَاء, o ümmetleri darlık, hastalıklar, savaşlar yakaladı. وَزُلْزِلُوا, sarsıldılar, sarsıldılar. Aynı Filistin şu an bu ayetle muhatap oluyor.
Hatta yekulur Rasul vellezine amenu, ancak siz söylerseniz Rabbim nidanızı duyar, kabul eder. Mete nasrullah, Allah'ın yardımı ne zamandır diye söylerseniz, şunu iyi bil ki kardeş, sabırlı ol. Az önce dediğim gibi sabırlı ol. İnnallâhe ma'as sabirin. Allah sabredenlerle beraberdir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabın biri yanına gelerek ya Resulullah bak sırtıma dedi. Sırtıma bak dedi. Benim sırtım ateşlerin üzerine beni yatırdılar. Üzerimden akan o yağ irileri ateşi söndürdü. Bak ne hale geldim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cevabı nasıldı? Dediler mi? Dedi mi kendisine yazık oldu sana, acı çektirmişler sana, hemen savaşa çıkalım dedi mi? Vallahi ve billahi tek söylediği söz buydu. Dedi ki Allah bu dini tamamlayacak ama siz acele ediyorsunuz. Allah bu dine yardım edecek ama siz acele ediyorsunuz buyuruyor. Sizden öncekileri demir taraklarla etlerini kemiklerinden ayırdılar ama davalarından vazgeçmediler. Siz ancak acele ediyorsunuz buyurdu. Eğer biz savaşa uğradınız, ulaşamadık sizlere, bu bizim eksikliğimizdendir. Rabbimin ordusu hazır, bekletilir. Çünkü müminler, iman edenler, inananlar, bunlar Allah'ın ordusudur. Mete nasrullah, Rabbim bu orduyu ne zaman devreye sokar bilemezsin. Çünkü Allah Azze ve Celle inne nasrullahi karib, ela nasrullahi karib diyor. Elbette yakındır kardeşim. Sabırlı olmak lazım. Çünkü Allah sabredenlerle beraberdir. Çünkü her şeyin bir bedeli vardır. Şu an ümmet bedel ödemekle mükellef. Aqulu kavli hâzâ ve estağfirullahu li ve lekum ve li cemi'il mu'minîne vel mu'minat. Estağfirullahal azim ve etûbu ileyh. El Fatiha ma'as salavat.